Temeli atıldı. En yoğun olduğu anda on altı bin kişinin çalışacağı inşaat Türkiye'nin enerji açısından dışa bağımlılığını azaltacak projelerden biri. Şimdi Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımını Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ni Türkiye'ye katacaklarını konuklarımızla birlikte ele alacağız. Hemen sizlere konuklarımızı da takdim etmek isterim efendim. Çağ Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Esat Arslan bize eşlik ediyor. Esat Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ve Ankara Üniversitesi Nükleer Bilimler Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Niyazi Meriç de bize eşlik ediyor. Niyazi Hocam siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi tabii heyecan verici bir proje. Dün Esat Hocam da e, aslında dün de oradaydı. Dilerseniz Esat Hocam sizinle başlayalım. Şantiyeyi de e, gezme şansına sahip oldunuz.
Estağfurullah.
E, bunu da biliyorum. Önce sizin izlenimlerinizi almak istiyorum hocam. Buyurun.
Bir kere şunu açık ve seçik olarak ifade edeyim. Ben e, alandan e, inanılmaz bir pozitif enerji aldığımı ifade etmek istiyorum. Yani e, birçok e, yani arkanızda İngilizce konuşanı bir tarafa bırakıyorum, Rusça konuşandan sekiz bin kişinin e, o alandaki pozitif enerjiyle dolu olduğunu görmek hakikaten benim günüme çok anlam kattı. Akşama kadar, saat on yediye kadar o bölgede bulunduğum için ve gençlerin arasına girerek ve özellikle çalışanların, yani düşünebiliyor musunuz? Yani bütün herkesin o sinerjiyi gördük. Tabii bu arada da e, yerinde de ifade ettiğim gibi bu projenin başında biliyorsunuz C E O'su Alexander Voronkov, e, diğer önemli bir kişi var. E, Akkuyu projesinin başında Anastasia e, Zolotvea diye bir e, elli elli beş yaşlarında, fakat kadınların yaşı sorulmaz tabii ki, onu ifade etmek istiyorum. Ama e, bu kadar dört yüz e, tane firmaya muhatap olmak, aynı zamanda bu işlemi yaparken biliyorsunuz şu ana kadar madeni aksama sadece beş milyar dolar gibi bir para yatırıldığını ifade etmek istiyorum. Ve bunların içerisindeki bir uyum ortaya koyma, koyabilmek, özellikle sekiz Mart Kadınlar Günü'nün üzerinden üç gün geçmiş olmasına rağmen, yani çok açık ve seçik olarak şunu söyleyeyim Şafak Hanım, bir kadının elinin değdiğini hissettim. Bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Biliyorsunuz Fransa'da da bu nükleer e, özellikle şey, Fransa'da da bir bayan tarafından yönetiliyor. Birinci öncelikle ifade etmek istiyorum. Alanın içerisinde kadını görmek ve de bu arada kendisinin ifadesiyle e, şunu söylemeye çalışayım. E, ve de bizim Türk kızlarımız, yani yüz kırk üç, yüz kırk üç tanesi biliyorsunuz hem e, Rusya'da Moskova hem de Ukrayna'da e, biliyorsunuz e, eğitimlerini tamamlayarak geldiler ve sistemin içerisine girdiler. E, Türk kızını ön plana çıkartması ki hakikaten öyle çok zeki olduğunu ifade etmesi bence e, üzerinde durulması gereken önemli bir konu. Tabii teknik konuları saygıdeğer hocam mutlaka ifade eder. Biz sadece uluslararası ilişkiler ve siyaset bilimi açısından e, ben konuya ifade etmek istiyorum. Projenin adı çok önemli ve bunu da hissettiğimi söylemek istiyorum. E, ve bizim eskiden biliyorsunuz yap, işlet, devret denildiği zaman bir şeyler eksik kalıyordu. Ne eksik kalıyordu? Yani yapıyorsunuz, tamam güzel, çok güzel. E, işletiyorsunuz ama işlettikten sonra her türlü noksanlıkları içerisinde devretmeye doğru gidiyorsunuz. Zaten devretmeye e, bazı da ben çok da takılırım. Bazı projeler kırk dokuz yıllık projeler oldu ve bunlar için şunu söylerdim. Yap, işlet, devretmeme modeli. Yani geliştirme, devretmek değil de devretmeme. Ama burada çok önemli bir şey var. E, mutlaka onu ifade etmek istiyorum. E, yap, sahip ol ve birlikte işlet. Birliktelik kavramı çok önemli. Bakın e, biliyorsunuz böyle büyük projelerde e, ben de Aselsan'da e, ismini söylemekte çok özür dileyerek ifade etmek istiyorum. Yönetim kurulu üyeliği yaptım. E, ve de çok yakinen o mühendislerin ve de alanda çalışan insanların o ter kokusu dahil her şeyini algılayabilen bir mantalitem olduğu için bunu lütfen sizlerle paylaşmak istiyorum. E, böyle işlerde birlikte life cycle system dedikleri e, yabancıların ömür devri sistemi. Yani her şeyin aynı anda bir araya ve de bir hercümerçle görmedim bu arada. Tabii ki e, ileride hocama da saygısızlık etmek istemiyorum. Çünkü konunun sahibi kendisi olduğu için. Ben burada keseyim ama bana e, sorarsanız bir takım e, özellikle piyasada hani var ya bu e, Asterix, Hopdedix e, e, dediğimiz gibi yani çizgili pijamaları giyip efendim meydana çıkanlara da bir şeyler söylemek lazım.
Peki hocam, e, teşekkür ediyorum izlenimlerinizi aktardınız. Aynı zamanda kadınlara da e, vurgu yaptınız. Bu hafta artık Kadınlar Haftası oldu. Kadınlar Günü'nden çıktı sekiz Mart. E, biz de A Para ekranlarında sık sık e, kadını anlatmaya efendim devam ediyoruz, çalışıyoruz. İş hayatına daha çok yer alsınlar istiyoruz ki enerjiye de kadın eli değdi dediniz. E, teşekkür ederiz efendim. Aynı zamanda pozitif ayrımcılık yaptınız. Şimdi e, bir yandan da Niyazi hocama hemen dönmek isterim. E, Nükleer Bilimler Enstitüsü Müdürü kendisi. Şimdi Niyazi Hocam elbette e, Akkuyu'yu ele alacağız ama dilerseniz e, dünya ile birlikte ele alalım. Küreselle, e, küreselle başlayıp Türkiye'ye gelelim isterim. E, burada zaten bir grafik hazırladık. Şimdi onu da e, yönetmenim ekrana da getirecek. otuz iki ülkede dört yüz kırk üç nükleer reaktör bulunuyor. Ülke ülke dağılımlarına da bakacağız şimdi. on dokuz ülkede elli reaktör de bu arada e, inşa halinde. Burada Amerika, Fransa, Rusya, Çin ve Güney Kore'yi görebiliyoruz ki şu anda grafikte ekrana yansıyor. E, dünyada Elbette çok eski geçmişi olanlar var, yeni inşa edilenler var ve Türkiye'de de bir nükleer santralde inşa ediliyor ki dördüncüsü de reaktörün önümüzdeki yıl inşa edilecek, Başkan Erdoğan duyurdu. Bu çerçevede hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye ayrışıyor mu?